Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erenn. Bugün size Ranch Simulator'da nasıl beraber oynayabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle şunları göstermek istiyorum. E'ye basınca araça biniyorsunuz. Araça bindikten sonra F'ye basarsanız aracı çalıştırıyorsunuz. W ileri, S geri, A sol ve D sağ. Araçtayken Space tuşuna basılı tutarsanız el freni çekilir ve gitmez araç. Veya bir şeyi bağlamak istediğinizde ona yaklaşıp, mesela ben şunu bağlayacağım. C'ye bastım, yaklaşıp ve bağladı gördüğünüz üzere. C'ye bir daha basarsam bırakır. Bıraktım gördüğünüz üzere. Ve mesela oyunun başında ilk şu araba veriliyor. Bu arabanın kapağını açmak için E'ye basıyorsunuz. Kapatmak için de E'ye basıyorsunuz. Bir şey alıyorsunuz elinize. Mesela ben kovayı alacağım. Sağ klik basılı tutarak onu yerleştirmek istediğiniz yeri seçiyorsunuz ve oradaki aşağı inip yukarı çıkarma şeyine döndürüp de bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ben şuraya koyayım şimdilik. Şimdi arkadaşınızla nasıl oynayacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar önce Shift, ondan sonra Tab'a basılı tutuyorsunuz. Mesela benim arkadaşım buradaydı. Ama şu an aktif değil. Mesela ben oyundayım. Eğer oyuna girerse veya dünyasına girerse şurada bir şey yazar. İzlemeye davet et yazıyor bende, bir oyuna davet et. Eğer oyun olursa oyuna davet et falan oluyor. Oraya basarsanız oyunuza girmiş oluyorsunuz. Başka bir şey daha söylemek gerekirse kapıları E ile açıyorsunuz. A ile kapatıyorsunuz. Tab'a basılı tutarak silaha geçebiliyorsunuz. R'ye basıp yenileyebiliyorsunuz. Direkt şöyle yapabilirsiniz. Hemen yenilenir. Bir şeyi yıkmak için şuna basıyorsunuz. Mesela ben şunu kaldıracağım. Bir şey inşa etmek için de bunlara basıyorsunuz. Şu taraflardan bakıyorsunuz. Şu taraflardan da bak.